Sıcacık mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ferah, tam kıvamında yumuşacık bir limonlu kek tarifiyle geldim. Öncelikle dört yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. İçerisine çay kaşığının ucuyla tuz atıp yumurtalarımı iyice çırpıyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ekleyerek karışımımı çırpmaya devam ediyorum. Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik. Bir tepeleme yemek kaşığı yoğurt ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Erittiğim iki yüz gram tereyağımı da ekliyorum. Yalnız tereyağımı erittikten sonra biraz soğumasını bekledim. Çok sıcak eklemeyelim. Daha sonra unu yavaş yavaş ekleyerek karışımımı tamamen çırpıyorum. Bir buçuk su bardağı un kullandım. Üzerine bir pakette kabartma tozu ekliyorum ve tamamen çırpıyorum. Ben bir çırpma teli kullandım. Sizler dilerseniz blenderla da çırpabilirsiniz. Kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Karışımımı hazırladıktan sonra pişireceğim borcama göre yağlı kağıdımı kesiyorum ve içine tamamen oturtturuyorum. Daha sonra karışımımı içerisine ekliyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında kekimi yirmi beş otuz dakikada pişirip hazırlıyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kekimiz pişerken biz de sosunu hazırlayalım. bir buçuk yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı toz şeker ve yarım çay kaşığı zerdeçalı tavama ekliyorum ve bir buçuk su bardağı su ile açıyorum. Bir limonun kabuğunu da içerisine rendeliyorum ve suyunu sıkıyorum. Bir limonun suyunu da ekliyorum. Ve sosumu kaynayana kadar pişirdikten sonra ayrı bir kabımın içerisine alıp soğutuyorum. Kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra ters çevirip üzerindeki kağıdı alıyorum ve kenarlarından kesip kenarlarını alıyorum. Kekimi ortadan kesip iki parçaya ayırıyorum. Öncelikle bir tarafını hazırladığım sosla ıslatıyorum. Daha sonra diğer parçayı üzerine alarak sosumun kalan kısmıyla da diğer parçayı ıslatıyorum. Yanlarını, her tarafını iyice ıslatalım kekimizin.
Ayırdığımız kek parçalarını videoda gördüğünüz gibi elimle parçalayıp kırıntı haline getiriyorum. Ve kekimin her tarafını bu kırıntılarla kaplıyorum. Lezzeti, şekli ve kıvamıyla mis gibi kokan muhteşem bir kek tarifi oldu. Şimdi hemen kesip içini de gösteriyorum. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum.